Evet arkadaşlar, şu anda da e, ilerleyişimizi göster gösteriyoruz size.
Bu teli sadece üzerinde yürümek için koyduk.
Evet, üzerinde ben daha önceki videoda anlatmıştım zaten.
İyi mi böyle?
Kaldıracağız arkadaşlar.
Can. İyi mi?
Şöyle. Şu anda o demiri onların üstüne koyduk ki e, şu anda düşmesin diye. Yoksa dört tanesi nasıl tutacağız elle?
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar daha sonra bunları çivileyeceğiz. Bu teli de kaldıracağız.
Zita, how is it?
Arkadaşlar çok güzel bir manzara olacak. Ee, arkadaşlar yani
Bundan önceki videolarımızda izleyebilirsiniz.
evet, sıfırdan yapılışını anlattık arkadaşlar.
Anlattık biz zaten. Evet.
Tahtaların çakılışına dair hepsini yaptık arkadaşlar.
Köşkün yapılışı da var.
Köşkün yapılışı, e, üstlerini nasıl yaptık, kenarları nasıl süsleyebilirsiniz vesaire.
Evet.
Hepsini biz videolarımızda anlattık arkadaşlar. Ee,
Çok ağır oldu köşk arkadaşlar. Bayağı.
yüz seksen kilo falan var bu. Yani burada mesela arkadaşlar şurası üç kat. Burası iki, burası iki.
Evet evet.
Yani arkadaşlar e, manzaraya göre veya ağırlıklara göre değiştirebilirsiniz kaç kat olacağını arkadaşlar.
iki metre yüksekliği.
Arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.
Evet.